Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilgisayarınıza nasıl format atarsınız, nasıl Windows 7 veya şey kurarsınız. Öncelikle size ya bir şey DVD ya da bir flash lazım. Ben flash yapacağım, flash daha kolay. Şimdi benim bir şununla oyun oynuyorum, şununla ders çalışıyorum. Buraya iki tane Windows 7 yükledim. Birisi 32, birisi 64 bit. Önce 64 bit yükledim. Bilgisayar açmadı. 32 biti yükledim. Nasıl yükleyeceğinizi de göstereyim. Şimdi şuraya bir flash takayım, oynatacağım geri. Taktığım gibi zaten şey geldi. Rufus programını yükleyin. Rufus zaten direkt Rufus. Ama flash takılı olması lazım. İndirme linkini aşağı verebilirim belki ya da yorumlarda. Açılmasını bekliyoruz. Ama sizin de ikisini şunlardan herhangi bir Windows yüklemeniz lazım. Açılsın, ben de videoyu oynatacağım. Tamam, zaten direkt geldi. Buradan zaten direkt flash'ı okudu. Buradan şey bir alt seçenek var. Ondan seçe basıyoruz. Nereye attıysanız şunları, ben masa üstüne attım. Masa üstünde şu an ikisi de karşıma çıktı. 32 bitse 64 bitse yüklediğinizi seçin, aça basın. Buradan başlatın ama flash'ınız içindeki her şey gidecek. Ama CD ile yapıyorsanız direkt şöyle yazın. Disk yazmasını yaz deyin, öyle başlatın. Ben yaptım. Şu an flash'ımda var. Şimdi şu bilgisayara takıp başlatacağım. Bu bilgisayara ben yanlış Windows yükledim dün. Onu düzelteceğim. Taktım. Bilgisayarımı açıyorum. Hayır, önce bilgisayarım başlasın. Flash'ı ya da yok ya. Direkt takın siz ama açın, flash'ı okuduğundan emin olun. Çünkü bu bilgisayarla ben bu flash'ı açtığım için okudu. Zaten direkt okumuş oluyor. Sizin bilgisayarınızda değişiklik gösterebilir. Şu altta yazan F12. Sizin bilgisayarınızda değiştirebilir. F12'ye basın. Boot Device Setup Menu diyor. Yani ne yap edip şunu açın. DVD ise DVD'yi, flash ise flash'ı. Eğer ki flash takılı değilse burayı açarsanız flash'ın yazısını göstermez. Yani okuduğunu böyle anlayabilirsiniz. Hemen bekleyelim. Şu açılırken. Bakın, göstermedi. Flash'ı tekrar takıyoruz.
Açılırken F12. Deli gibi F12'ye basıyoruz. Buradan flash seçiyoruz. Şöyle bir ekran geldi. Tuşlara basıyoruz şimdi. Basmazsanız direkt bilgisayar açılır. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi. Direkt oldu. Şimdi buradan sonra bekliyoruz. Az kaldı. Doldu dolacak. Normalde şu an bilgisayarın içinde Windows XP var ama ben Windows 7 yüklüyorum. Şimdi Starting Windows diyor. Bekliyoruz. Mouse'umuz geldi. Şimdi şu ekranın gelmesini bekleyin. Heh. Ben videoyu durdurdum, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mouse. Bunda mouse aklı buradan açacağım. Türkçe. Türkiye ileriye basıyoruz. Şimdi yükleye basıyoruz. Bekliyoruz. Kurulum başlıyor diyor. Böyle bir yer geldi. Lisans kabul ediyorum havasın siz. İleri. Buradan yükselt özel yazıyor. Ben özeli seçiyorum. Hangisi boşsa onu, mesela benim bu en yükseğini seçin gitsin işte. Bunu seçip ileriye basıyoruz. Buradan tamama basıyoruz. Tamam. Şu an bekliyoruz. Burası yüklenince ben tekrar geleceğim. Bu arada arkadaşlar demeyi unuttum. Windows 7 kurulurken bilgisayarınız yeniden durup iki kere falan başlatabilir. Şu an benimki kurulmadı, yani hala devam ediyor. Yeniden başlatılıyor şu an. Setup devam edecek. Size de öyle olabilir. Yeniden başlatabilir bilgisayarı. Tamam, şimdi bakalım. Setup ne kadar ilerlemiş.
Bir buçuk saat 2 saat arası bir şey sürer. Ama 64'ler daha uzun sürüyor. Bak kurum defter ayarları güncelleniyor. Güzel, güncellensin. Bakalım nereye bağlanacak. Hani format atmak, Windows yüklemek bu kadar kolay arkadaşlar. Bunu DVD ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani tek USB değil. Boş bir DVD'niz varsa onunla da yapabilirsiniz. Ama buna daha zor oluyor. En kolayı flash. Kurulum hizmetleri başlıyor. Aha, bakın. Şunların hepsi dolmuş. Tek yükleme tamamlanıyor bu. Bu da bitsin. Tamam. Bilgisayar açabileceğiz. Ben Google'da yükledikten hemen sonra şey yapacağım. Şey neydi lan? Driver Booster yükleyeceğim. Evet. Yüklendikten sonra tekrar karşınıza geleceğim. Arkadaşlar oradan sonra da burası geldi. Kurulum, video performans denetleniyor. Bundan önce bir yazı daha gelmişti de. O yazı hızlı geçti. Kullanıcı adı. Adınız ne mesela? Ben ODMR kanalımın ismini koydum. İleri. Lan mouse yok. İleri. Parola. Parola istediğiniz gibi bir şey yazın ya da yapmayın, ben parolaya ihtiyaç duymuyorum. Ürün anahtarı, bak bu önemli. Şimdi bir grup ürün anahtarı deneyeceğim. Alta ürün anahtarlarını yazacağım ben arkadaşlar. Yorumlara. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi girmeye başladım. İstiyorsanız siz direkt atla deyip şeyden de, özelliklerden de yapabilirsiniz. Hemen yazayım, geleceğim. Ama yalnız çok kod var. Bunlar 32 bit. Şurada da 64 bit var. Ben hepsini vereceğim. Abi yanlışlıkla oraya atlaya bastım da. Şimdi buradan daha kolay girelim ya. Buradan önerilen ayarları kullana basın. Saati ayarlayın. İleriye basın. Wi-Fi'nizi girin. Ben hemen girip geliyorum. Evet, şey yaptım. Ev ağı. Şimdi bağlanıyor. Bekliyoruz. Şu açıldıktan sonra flash'ı ben şey yapacağım ya. Sileceğim. İçindekileri sileceğim. Buradan var. Buradan istediğinizi yapın. Ev grubu parolanız. Bunu hiç bilmiyorum. Bunu sıfır yapacağım ben. İleri. Ev grubu atla gitsin işte ya. Ve Windows 7 ayarlarınız sonlandırılıyor. Yani şimdi Windows 7'miz açılacak.
Benim ilk yapacağım şey Google indirmek. Key girmek. Yoksa key'i girmezseniz, lisans anahtarını girmezseniz 16 gün veya bir ay içerisinde böyle orijinal değil yazısı falan gelecek ekrana. Etkinleştirin yazıları falan gelecek. Bence beklemeyin, ilk yapacağınız işlerden birisi olsun. Hoş geldiniz. Benim yapacağım bir de başka bir şey daha var. Ekran çözünürlüğünü yükseltmek. Böyle çok kötü görünüyor ya. Masaüstü hazırlanıyor. Bu arada masaüstü de zaten iki tane anca şey olacak. Uygulama, bir çöp kutusu, bir de bilgisayar. Ya çöp kutusu Explorer. Ya da sadece çöp kutusu. Bilmiyorum. Hazırlansın, ben direkt geleceğim. Boom. Sadece çöp kutusu varmış. Bekliyoruz bir yenile. Ya da hayır, direkt F5. Şimdi bir dakika. Bilgisayara tıklayalım. Direkt zaten oradan şey gösteriyor. Ana benim bilgisayarın çift çekirdeği mi varmış lan? Yine fark ettim. Şuradan direkt şunları şöyle silebilir miyim acaba? Silebiliyormuşum. Ben hemen silip geleceğim. Flash çünkü bana ait değil. Durdurayım dedim de hiç gerek kalmadı. Ha tamam. Oo, çok hızlı silindi lan. Sandığımdan hızlı oldu. Siz istiyorsanız silmeyin yani, o size kalmış bir şey. Şurayı bir durdurayım ilk önce. Tamam. Artık flash çıkartabiliriz. Artık işimiz bitti. Şimdi bazı ek ayarları yapacağım ben. Ekran çözünürlüklü. Uygula. Değişikliği koru. Tamam. Bu kadar arkadaşlar. Google'u zaten yüklemeyi biliyorsunuz siz. Google'da yükleyip öyle gideceğim. Yo, daha ürün anahtarı girecektik. Bekleyin. Tamam, ben direkt Google'ı indireyim geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ürün anahtarlarını şey yapacağım, yazacağım. Hemen bekleyin. Evet, siteye giriş yaptık.
Şimdi aşağı iniyoruz. Heh. Tamam. Burada. Tamam. Ben size bunları vereceğim. 64 bitse onları da vereceğim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.